Kablosuz I P kamera sistemleri, ben Mehmet Coşkun. Yeni bir ürünümüz var. Orijinal lisanslı bir ürün. Kutusu bu şekilde. Kameranın kendisi de fiziksel olarak bu şekilde gördüğünüz gibi. İki tane kamera yan yana, ikisi de uygulama üzerinden aktif olarak döndürülebiliyor. Güçlü speakerlı, hoparlörlü, alarmlı, muhteşem bir ürün. YOOSEE uygulamasını indiriyoruz. Sağ taraftaki artı işaretine tıklayıp kamera üzerindekini veya kameranın otomatik bulmasını bekliyoruz. Bağlantı otomatik gerçekleşiyor. Mekandaki bize ait modemi ve şifresini giriyoruz. Sonraki adım sekmesine devam edeceğiz. Kurulumu bekleyeceğiz.
连接中，请稍后。
Kameramızdan sesli ikaz gelecek. Buradan kameramıza isim vereceğiz.
设备已上线。
Onaylayacağız. Hemen görüntüleyeceğiz. Bu şekilde gördüğünüz gibi kameramız çalıştı. Buradan da sağ sol komut ayarlarını verebiliyoruz. Hangi kameraya geçiş yaparsak onun motor kontrolünü sağlayabiliyoruz. Muhteşem bir kamera, Full H D. Panik butonu. Işıklarını yakabiliyoruz. İnsansız objeyi çevre çevre içine alabiliyor. Buradan Full H D modunu alalım.